Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Esra Ebe, hemşire de diyebilirsiniz. Artık e, YouTube'a e, bilgilendirme videoları çekmeye karar verdim ve bugün sizlere topuk kanından bahsedeceğim. Topuk kanı e, ilk örneğinin kırk sekiz saat içinde e, alındığı, diğer örneğinin de ilk bir hafta içerisinde alındığı, e, çeşitli hastalıklara bakılan aslında bir çeşit e, test. Ve bu test gerçekten çok önemli. Önemli olduğu için kısa bir bilgilendirme videosu çekmekte yarar görüyorum. Şimdi topuk kanının hastanedeyken ilk kırk sekiz saat içinde alınmasında yarar var. Çünkü fenilketonüri, yani fenilalanin kırk sekiz saat içinde aktifleştiği için ilk kırk sekiz saat içinde alınması, hani bebeğin tok olması, beslenmesi fenilketonüri testi için önemli. Diğeri de beşinci günde ya da ilk bir haftada aile hekimlerinde, sağlık ocaklarında aldığımız test. Peki bu testte hangi hastalıklara bakıyoruz? Hast-, e, baktığımız hastalıklar çok önemli. Hangi hastalıklar var? Fenilketonüri, kistik fibrozis, konjenital hipotiroidi ve biyotinidaz eksikliği. Bu dört hastalığa bakıyoruz. Çünkü bu dört hastalık şu şekilde çok önemli. Erken teşhis edildiğinde hepsinin tedavisi var. Fakat teşhis gecikirse hepsi sıkıntıya giriyor bebeklerde. Özellikle fenilketonürinin e, geç teşhis edilmesi geri dönüşsüz, geri dönüşü olmayan zeka geriliğine sebebiyet veriyor. Dolayısıyla çok önemli hastalıklar. O yüzden çok önemli bir test. Bu testi mutlaka, e, yani beni izleyen gebeler olsun, e, bunu sağlıklı bir birey bile izle, izlese yaptırması gerektiğini anlaması gerekiyor. Bu testler çünkü hayati e, sonuçları olan hastalıklara erken teşhis koyulabilen bir test. Konjenital hipotiroididen bahsedeyim size. E, doğuştan gelen tiroid hormonunun yetersiz olmasıdır. Eğer erken teşhis ve tedavi edilmezse e, gelişim yetersizliği, zihinsel yetersizlik, en sonunda da zeka geriliğine yol açar. Erken teşhis ve tedavide te, te, teşhiste tedavisi bulunan bir hastalık. Kistik fibrozis de dış salgı sistemini etkiliyor genel olarak. Dış salgılarının daha koyu olmasına sebebiyet veriyor ve genellikle de akciğeri ve sindirim sistemini tutuyor. Erken teşhiste bunun da tedavisi mümkün. Komplikasyonların hepsi önlenir. Fenilketonüriden bahsedeyim. Fenil, e, fenilalanin denilen bir amino asit var. Vücudun aslında e, yani çok kısa söylenmek gerekirse fenilalanini vücut metabolize edemiyor, sindiremiyor ve fenilalanin maddesi vücutta birikmeye başlıyor. Şimdi biz topuk kanını neden kırk sekiz saat dedim videonun başında? Çünkü annenin beslenmesi gerekir. O yüzden tam çıkmadan önce alınması daha çok tercih ediliyor hastanelerde. Anne bebeğini emzirdikten sonra alınması daha doğru.
Peki bu hastalık te- teşhis edilmezse neler olur? Hiperaktivite bozukluğu burada da olabilir. Kendine zarar verme, çocukta otistik davranışlara kadar gidebiliyor. Ee, o yüzden ve en e, kötü olanı da geri dönüşümsüz bir zeka geriliğine sebep veri, sebebiyet verebilir. O yüzden yapılması gereken bir test bu da. Evet, bakılan hastalıklar da bu şekildeydi. Eğer testlerde herhangi bir e, test negatif çıkıyorsa e, hastalık yok demek. Eğer testlerde e, pozitif çıkma durumunda durumunda ise hastanede veya aile hekimliğinin sizi yönlendirmesiyle gerekli uzmanlıklara sizi yönlendiriyorlar ve bu şekilde de tedaviniz başlamış oluyor. E, hepsinde dediğim gibi tedavi edilmezse, erken teşhis edilmezse kelimelerini kullandım fark ettiyseniz. O yüzden hepsinin tedavisi var ve hepsinin erken teşhis edilebilmesi topuk kanı vermeye bakıyor. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Topuk kanı çok hayati hastalıkları kontrol eden bir testtir ve herkesin kesinlikle iki kez vermesi gerekiyor. Teşekkür ederim.